Hasan Atıf'ın mektubunda cesur ve sebatkâr zatlardan ki efeler tabir ediyor, bahis var. Biz o cesur ve sebatkâr yeni kardeşlerimizi ruhu canla kabul ediyoruz. Fakat Risale-i Nur dairesine girenler şahsi cesaretlerini kıymetleştirmek için sarsılmaz bir sebat ve metanete ve ihvanlarının tesanüdüne cidden çalışmaya sarf edip o can parçası hükmünde şahsi cesaretini hakikatperestlik sıddıkiyetindeki fedakârlık elmasına çevirmek gerektir. İnsanın her bir duygusunun, hissiyatının ifratları var, tefritleri var, vasat noktası var. Üstad Hazretleri cesarette demek istikamet nasıl olması lazım? Cesaretin ifratı nedir, tefriti nedir, istikameti nedir? Bunları burada beyan etmiş. Demek Hasan Atıf abi Sandıklı, o civarda demek hizmet ediyor. Onun vesilesiyle Risale-i Nur tanıyanlar var. Efeler tabir ettiği demek ki nur talebeleri, sıfatları demek ki cesur, cesaretli kişiler, efe kişiler, sebatkar kişiler. Üstad Hazretleri onları daire içerisinde kabul etmiş ama onların cesaretlerine ne yapıyor? İstikamet veriyor. Risale-i Nur dairesine girmişler. O zaman o şahsi cesaretlerini demek ki kıymetleştirmeleri mümkün. Can parçası hükmünde demek istikametli kullanabilirse onu demek elmasa çevirebilir. Şahsi cesaretin kıymet derecesi can hükmündedir. Ama istikametli cemaat içerisinde onu kullanmak ise onun kıymet derecesi elmas hükmündedir. O zaman cesareti nerede kullanacak? Şahsi cesaretini kıymetleştirmek için sarsılmaz bir sebat ve metanete ve ihvanlarının tesanüdüne cidden çalışmaya sarf edip. Demek ki çok cesur, ehl-i dalaletten şiddetli hücum var. Onlardan gelen tazikat var. Ama cesareti nerede kullanıyor? Sebat etmekte kullanıyor. Cesur, cesur olduğunu dolayı onların korkutmaları, hücumları, tecavüzleri, tazikatları ne karşı sebat ediyor. Metin davranıyor. Dağların demek sıfatı metin olmak. Bükülmüyor, eğilmiyor onlara karşı. Aynı zamanda cesaretiyle şahs-ı manevi içerisindeki diğer talebelerin de cesaretine kuvvet veriyor. Demek ki korkan olabilir, çekinen olabilir, dağılmalar olabilir. Öyle bir şey olmasın diye onları cesaretlendiriyor. Onların cesaretine kuvvet veriyor. Kuvvet vermek, kuvvet almak tabir etmiş Üstadımız 13. Şua'da. O zaman ihvanların tesanüdüne çalışıyor. Ne ile? Cesaretiyle. O zaman cesareti nasıl elmas hükmüne getirebilir? Yapılan hücumlara karşı, tazikata karşı Cesaretinden dolayı sebat etmekle, metanet göstermekle ve ihvanlarının demek ki beraber hizmet ettiği kişilerin onlara da cesaret vermekte, korkup dağılmasına, çekilmesine meydan vermemekle, tesanütle devam ettirmekte, cidden çalışmaya, tesanütle cidden çalışmaya sarf edip o can parçası hükmündeki şahsi cesaretini hakikatperestlik sıddıkiyetindeki fedakarlık elmasına çevirmek gerektir. Demek bu hakikatperestlik, hakikate aşık, bu hakka dayanmış, şahsi cesareti de var. Hakka dayanmaktan gelen bir cesaret de var. İkisini öyle birleştiriyor ki ne kadar hücumlar olursa olsun, idamla da korkutsalar, tehdit etseler, en ufak demek ki bir korku, bir tereddüt, bir telaş hissetmiyor. Diğer tarafta hizmet içerisinde olup da samimi olup ama korkan olabiliyor, çekinen, telaş edenler olabiliyor. Onların da demek ki hizmette devamına gayret göstermek demek ki şahsi cesareti ne oluyor? Cam parçası hükmündeyken adeta onu bir elmas hükmüne çevirmek oluyormuş. Evet, mesleğimizde ihlas-ı tammeden sonra en büyük esas sebat ve metanettir. Bu metanet cihetiyle şimdiye kadar çok vukuat var ki öyleler her biri yüze mukabil bu hizmet-i nuriyede muvaffak olmuş. Adi bir adam ve 20-30 yaşındayken 60-70 yaşındaki velilere tefavvuk etmişler var. Demek mesleğimizde en mühim esas ihlas-ı tamme. Tam bir ihlas. İhlas Risalesi'nde ilk önce ihlası kazandıran iki tane esas beyan edilmiş. Daha sonra da ihlası aramızda, nur talebelerin arasında ihlas kazandıracak dört tane düstur üzerine durulmuş. Daha sonra da ihlası kıran, bozan, demek ki maniler üzerinde durulmuş. Demek o zaman birbirimiz arasındaki ihlası kazandıran düsturlar nelerdir? İhlası kazandıracak sebepler nelerdir? Manilerdir. Bunlar Risale-i Nur'da beyan edilmiş. İhlas tamı bizde nedir? En büyük bir esastır. Ondan sonra ne geliyormuş? Sebat ve metanet. Manilere karşı demek ki metin olmak, çekinmemek, devam edebilmek. O metanet cihetiyle şimdiye kadar çok vukuat var ki öyleler her biri yüze mukabil bu hizmet-i nuriyede muvaffak olmuş. Demek bu hizmete çok girenler olmuş ama ne yapamamışlar? O zaman devam edememişler. Kimisi 3 ay, kimisi 3 sene, kimisi demek ki senelerce devam etmiş ama ömrün sonuna kadar demek devam etmek ancak ne oluyor? Sebat ve metanetle mümkün oluyor. Sebat ve metanetini muhafaza edenler o zaman yüzlere tercih ediliyormuş. Yani her biri yüze mukabilmiş. Sebatkar ve metanetli olan. Hatta daha ilerisi Adi bir adam, Nur talebesi demek sıradan, hatta genç, 20-30 yaşında ama öyle kuvvetli sebat ve metaneti var, 60-70 yaşındaki velilerin fevkindeymiş. Yani öyle hücumlar var o zaman için. O hücumlara karşı hiç korkmamışlar, çekinmemişler. En ufak bir telaşları olmamış, endişeler olmamış. 60-70 yaşında evliya ama canla demek hayatla karşı karşıya kaldığında çok çekinen olmuş, endişe olan olmuş. Acaba ihtimallerine girmiş, acaba şöyle yapsam, böyle yapsam, kendini kurtarma, hayatını kurtarma, davayı düşünme değil de o hissiyatlar demek girenler çok olmuş. Ama Nur talebelerinde demek ki sıradan bir insan. Evliya değil, alim değil, hoca değil. Hatta çok genç, 20-30 yaşında. Ama o şiddetli hücumlarda, taarruzlarda en ufak bir korkusu olmamış, şahsını düşünmemiş, hayatını düşünmemiş. Neyi düşünmüş? Davayı düşünmüş, hizmeti düşünmüş. O yolda bir can değil, binler can olsa, saçları badınca demek hayatlarım olsa, feda etmek lazım gelse, feda ederim diye lisan halini yapmışlar, göstermişler. Risale-i Nur'u dinsizler diyor, yasaklasalar, yazılması için demek ki kağıt ve mürekkebi ortadan kaldırsalar. Yani bunlar acayip bir fedakarlık, sebat ve metanet, yani böyle çekinme korkmak değil, onların yazılması için cildini demek ki bir kağıt yükleri getirebilmek, bu bir iddia değil. Demek hayatlarıyla gösterilmiş bir dava. Kanlarını mürekkep haline getirmek, bir insanın dinsiz olmuş sözü karşısında hizmette öyle bir fedakarlığı var ki, kalbin atom zerratı ancak paramparça olması hakikati demek ki, bu neyi gösteriyor? Bu hizmetteki olan sebat ve metaneti demek ifadeleri. Adi bir adam 20-30 yaşında ama 60-70 yaşındaki velilerin fevkinde demek bir makamını yapmış, elde etmişler. Neyle elde etmişler? Üstad Hazretleri iki şart söylüyor. Sebat ve metanet. Şurada da sayfa 144'te Kastamonu Lahikası. Aziz Sıddık kardeşlerim, bu dakikada Hüsrev, Rüştü, Refet, Isparta'nın Hafız Ali'si askerlikte ne vakit geleceklerini merak ediyorum. Hususan Hüsrev'in kalemi ne vakit Risale-i Nur'un Fatihane intişarına kavuşacak diye bilmek istiyorum. Onlara da selamımı tebliğ ediniz. Şimdi bundan 10 dakika evvel cesurca fakat kalemsiz iki adam Risale-i Nur dairesine biri birisini getirdi. Onlara dedim ki bu dairenin verdiği büyük neticelere mukabil sarsılmaz bir sadakat ve kırılmaz bir metanet ister.
Bu dairenin verdiği büyük neticeler, kabre imanla girmek, milyonlarca insanların duasından, takvalarından hissedar olmak, değil mi? Ne kadar büyük neticeler. Bu dairenin verdiği büyük neticeler var. Peki bunun da bir bedeli olması lazım geliyor. Bunun bedeli nedir? Fiyatı nedir? İki taneymiş. Sarsılmaz bir sadakat ve kırılmaz bir metanet ister. Isparta kahramanlarının gösterdiği harikalar ve cihan pesendane hidemat-ı nuriyenin esası harika sadakatları ve fevkalade metanetleridir. Bu metanetin birinci sebebi kuvvet-i imaniye ve ihlas hasletidir. İkinci sebebi cesaret-i fıtriyedir. Demek ki Isparta kahramanlarını Üstad hep ne yapıyor? Numune-i misal olarak gösteriyor. Demek ki her zaman için Isparta kahramanları bizim için nedir? Bir hedeftir. Bir numune-i imsaldir. Gösterdikleri harikalar var. Yaptıkları hizmette, fedakarlıklarda. Nur hizmetinde demek bütün dünyaya numune olacak, örnek olacak değil mi? Ondan sonra bir hayatları var. Peki onlar nasıl muvaffak olmuşlar dersek, onları bu hizmetlerde muvaffak eden, fedakarlığa götüren iki tane hasletler varmış. Birincisi harika sadakatları, ikincisi de fevkalade metanetleri. Peki nasıl acaba o kadar şiddetli manilere karşı bu kadar metanet gösterebilmişler? Hayatlarını hiçe saymışlar. Hiç kendi şahıslarını düşünmemişler. Bunun da iki sebebi varmış. Bu metanete götüren iki sebep. Bu metanetin birinci sebebi kuvvet-i imani ve ihlas hasleti. Demek Risale-i Nur'la imanlarını öyle kuvvetlendirmişler. İhlası öyle ders almışlar. O zaman imanın iktizası olarak bu fedakarlıkları, bu harikaları mazhar olmuşlar. İkincisi de fıtri cesaretleri varmış. Fıtri cesaretleri de demek ki istikamette ne yapmışlar? Kullanmışlar. Onlara dedim, sizler cesaretle ve efelikle tanınmışsınız ve dünyaya ehemmiyetsiz şeyler için fedakarlık gösterirsiniz. Elbette Risale-i Nur'un kutsi hizmetinde ve cihana değer uhrevi neticelerine mukabil merdane ve fedakârane cesaret ve metanet gösterip sadakatinizi muhafaza edersiniz dedim. Onlar da tam kabul ettiler. Evet. Hem bir adam kendi başına cesareti güzel de olsa, şimdi cesarette bir de ifrat nokta varmış. Tefriti nedir? Korkmaktır. İfrat noktası nedir? Cesareti güzel ama cemaate içeri girmiş, cemaatteki insanlar onun çok cesur olmasından rahatsız oluyor. Bu da olabiliyormuş. O zaman ne olacak? Hem bir adam kendi başına cesareti güzel de olsa bir cemaat-ı mütesanideye tesanüt etmiş bir cemaate girdikten sonra onların istirahatını ve sarsılmamalarını muhafaza etmek için o şahsi cesaretini istimal edemez. Hiçbir şey korkmuyor.
Filana kefere demekten, süfyan demekten, başına şapka giyen kafir olur demekten herkese aleyhine ne yapıyor? Söylüyor. Şimdi biraz altta onun misalleri söyleyecek üstadımız. Bunun gibi yani böyle şahsi bir cesaret var. Şahsi cesareti ondan sonra ve ihtiyat etmiyor. Cesareti dolayı tedbir etmiyor. Ben diyor ne ihtiyat edeceğim diyor. Neyden korkuyorum diyor. Hazreti Risale-i Nur'u açıkça diyor, okurum diyor, ilan ederim diyor. Hiçbir tedbir şartlara riayet etmiyor. Bu da yanlışmış demek ki. O zaman madem ki sen tesanüt bir cemaat içine girmişsin, senin o cesurca hareketlerin demek ki yüzünden bir zarar gelecekse, sıkıntı olacaksa, oradakilerin sarsılmasına sebebiyet verecekse, istirahatlarını bozacaksa bu şahsi cesareti istimal etmek yanlışmış. Siru ala seyri ezafiküm. Hadis-i şerifinin sırrıyla hareket etmek hem şimdilik bu müşevveş vaziyetlerde çok zararlı hem hocaları hem ehli siyaseti Risale-i Nur'a karşı cephe almaya ve tecavüz etmeye sebebiyet veren şapka ve ezan meseleleri ve deccal ve süfyan ünvanları Risale-i Nur şakirtleri yabanilere karşı lüzumsuz medar bahis ve münazaa edilmemek lazımdır ve ihtiyat etmek elzemdir ve itidal demmi soğukkanlılığı muhafaza etmek vaciptir. Hatta sizde cüz'i bir ihtiyatsızlık, bak çok cesur, cesaretine ihtiyat göstermiyor, o cüz'i ihtiyatsızlık buraya kadar bize tesir ediyor. Ta Kastamonu'daki demek ki abilerin istirahatını ne yapıyor? Bozabiliyor. Çünkü onlar yüzünden o zaman polis, jandarma ne yapıyor? Tedbirler alıyor, aramalara giriyor, ondan sonra takiplere başlıyor. Buraya kadar ne yapıyor? Bize tesir ediyor. Demek hadis-i şerif en zayıf olanın yürüyüşüne demek ki tabi olmak. O zaman cemaat içerisinde herkes cesur olmayabilir, imanı çok kuvvetli olabilir, sadakatli olabilir. Ama herkesten aynı fedakarlık beklenmez. Biraz sonra gelecek. Risale-i talebeleri tabaka tabakadır. Herkes aynı fedakarlığı göstermez, aynı cesareti göstermez. O zaman ben cesur olabilirim, ailemi düşünmeyebilirim, çoluk çocuğumu düşünmeyebilirim, şahsımı düşünmeyebilirim, hayat düşünmeyebilirim ama cemaattaki demek diğer fertleri ne yapıyor? Aynı fedakarlık göstermeyebilir. O zaman cemaat içerisine girdiyse onlarla ne yapacak? Beraber hareket edecek. Orada en zayıf kimse, korkması, çekinme ihtimali olan varsa onlara göre demek ki adım atmak lazım ediyormuş. Burada Üstad Hazretleri misal verdi. Misal bu müşevveş vaziyetler çok zararlı olan hocalar, ehli siyaset cesaretten dolayı ne yapıyor? Filana deccal diyor, süfyan diyor. Şapka ezan meselelerini ortaya atıyor. Hocalarla münakaşa ediyor, münazara giriyor. Ehli siyaset karşı bunu ilan etmeye çalışıyor. Üstad Hazretleri bu yabanilere karşı lüzumsuz bunları da konuşmak, münazara etmek, ortaya atmak demek ki ihtiyatsız göstermek bu nedir? Yanlıştır.
Herkes senin gibi kahraman olamaz yani.
Evet, kahraman olamaz. Bu da demek önemli bir noktaymış.
Bizim Trakya'da kefireyi çok seviyorlardı. Yani gelen abilere tembih ediyorduk yani. Adam derse giriyor, hatta epeydir gelmiş. O yine korkuyorduk yani. Çünkü çok işte muhabbet olduğunu biliyorsun. Aleyhte bir şey işte bir süre tereddüt edecek. Gelir gelmez. Yani zamanı gelince elbette okumak lazım, bazı şeyler söylemek lazım ama ondan sonra yine demek ihtiyatlı olmak lazım diyor. Hele ilk gelenlere hiç yani kaldıramayacakları bir mesele yani. Demek Deccal ünvanı, Süfyan ünvanı, ondan sonra o zaman için şapka meselesi, ezan meselesi gibi şeyler yabancılara karşı demek ki münakaşa tarzında onun için niza olacak şekilde demek bahsetmek ihtiyata zıt. Çoklar demek cesareti ne yapıyor bu? Evet, sen cesur olabilirsin, bu mesele hiç korkmayabilirsin ama cemaat içerisinde bunu bahsedince korkan çekinenler demek çok olabilir. Risale-i Nur bir daire değil, mütedahil daireler gibi tabakatı var. Erkanlar ve sahipler ve haslar ve naşirler ve talebeler ve taraftarlar gibi tabakatı var. Bu tabakalar herhalde yani şimdi bazıları cesur olamaz ama samimidir. Sebat edemez, metanet gösteremeyebilir demek ki. Bunları demek ki Risale-i Nur dairesi içerisinde farklı tabakalara demek ki ayırmak lazım geliyor. Erkan, sahip, has, naşir hepsi talebe sınıfı içerisinde. Ama talebenin ne demek kendisi içerisinde şeyi var.
6'ya mı ayrıldı, 3'e mi ayrıldı?
Yani
Görev var ya.
Talebeyi dörde ayırmış oldu. Talebeyi. Yani bazı talebeler var, erkandır. Bazı talebeler var, sahiptir, hastır. Bazıları da naşirdir. Talebenin kendisi içerisinde demek ki sınıfları. Talebe değildir. Ama en ileri noktası, bak Üstad Hazretleri en uç noktası diyor, araları arada var yani. Mesela Üstad Hazretleri kardeşler tabakası, ubudiyet hususunda diyor, ben de diyor münasebetlerdir diyor. Ama en uç noktası nedir? Taraftar. Taraftar da Üstad Hazretleri dostu da zaten öyle tarif etmiş. Ehli bidaya amel etmeyecek. Mesela adam hizmete taraftar olacak. Amel etse bile yaptığı şeye taraftar olmayacak. Üstad onu da söylüyor. Taraftar yani en nihai noktası olan herkes Risale-i Nur dairesi içerisinde, Risale-i Nur dairesi Üstad Hazretleri ne kadar geniş tutuyor. Evet, talebenin içerisinde sınıfları var ama Risale-i Nur talebeler sadece demek ki talebeye mahsus değil. Kardeşler sınıf var, dostlar sınıf var. Dostlar sınıfı içerisinde en uç noktası nedir? Taraftar olmakta. Zaten ehli bidaya kalbine taraftarsa bu Müslüman da olamaz yani. Risale-i Nur talebesi olmadığı gibi Müslüman da olamaz bidaya eğer kalben taraftarsa.
Erkan dairesine liyakatı olmayan Risale-i Nur'a muhalif cereyana taraftar olmamak şartıyla daire haricine atılmaz. Hasların hasiyeti bulunmayan zıt bir mesleğe girmemek şartıyla talebe olabilir. Bak, muhalif cereyana taraftar olmamak, zıt bir mesleğe girmemek şartları bunlar. Bida ile amel eden kalben taraftar olmamak şartıyla dost olabilir. Onun için az bir kusur ile düşman sınıfına iltihak etmemek için dışarıya atmayınız. Nasıl olacak bu ihraç meselesi Gökhan abi? Yani bırak yani Risale-i Nur talebesini. Adam bida ile amel ediyor. Ama kalben taraftarı değil. En uç nokta Üstad Hazretleri onları bile demek ki Risale-i Nur dairesinin içinde dışına atmayınız diyor. Düşman sınıfına iltihak etmemek için dışarı atmayınız. Fakat Risale-i Nur'un erkanlarında ve sahiplerindeki esrar ve nazik tedbirlere onları teşvik etmemek gerektir. O zaman kendisini erkan ve sahip görünce onun haricinde diğerleri de <laughs> layık değildi. <laughs> Yani o nazik tedbirlere layık, onun için beraber değiliz diyor. Ne yapıyor? Atıyor yani. Biraz ona bakıyor gibi. Risale kendisi erkan görüyor, sahip görüyor. O zaman da esrar ve nazik tedbirlere demek ki iltihak etmemek için onlarla beraber değiliz diyor. Demek umumi düstur böyleymiş demek ki. Risale-i Nur dairesi çok geniş. O zaman daire içerisinde herkesin bir yeri var. Öyle bakacağız demek ki. Bütün ehli iman Risale-i Nur'un şahs manası içerisinde nedir? Dahildir.
Bir yerde biraz genişi dallaştırma diyor.
Kardeşlerim. Evet. Bu mektubu biz tabii yarısından başladık. Mektubun öncesiyle de çok münasebeti var. Ben öncesiyle de bir şey yapayım. Şimdi Üstad Hazretleri sizin yazınızda diyor, yazınızda bir ihlası gördüm. Onun için size diyor, İhlas Risalesi'ne havale ediyorum. Yazı, çünkü her şeyde İhlas Risalesi'ni okuduğunuz, anladığınız, yaşadığınız belli oluyor. Fakat bir ihtarı var Üstad Hazretleri'nin. Çok önemli bir ihtar. Risale-i Nur'u neşrediyorsunuz. Neşrettiğiniz Risale-i Nur'un dünya hayatında ve hayat içtimaide mani görmemesi için, maniler karşısına çıkmaması için rekabet, tarafkirlik ve mübarezeye sevk eden halattan içtinab etmeniz lazım. Bak bu çok önemliymiş. Abilerin bütün yazılarında, konuşmalarında demek ki cümlelerinde hep ne gözüküyor? İhlas gözüküyor. Risale-i Nur'u iyi anladıkları, ihlası iyi anladıkları, tatbik ettikleri, icra ettikleri hep gözüküyor. Fakat Üstad Hazretleri bir noktada ikaza ihtiyaç hissediyor. İkaz nedir? Risale-i Nur'un demek ki geniş dairelerde yayılmasına maniler çıkabilir. Maniler çıkmaması için tedbir almak lazım diyor. Onun için ne yapılacak? Demek ki hayat içtimai, hayat dünyaya meselelerde demek ki Rekabet olmaması için, mübareze olmaması için, tarafkirlik olmaması için gayret göstermek. Onun için ehli imanda ne yapacaksın? Münakaşa götüren, münazara götüren meselelere demek ki girilmeyecek. Üstad Hazretleri misaller vermiş. Birinci misale bakalım. Birinci misal Üstad'ı mesela tenkit ediyor. Ya ben diyor kimseyle münakaşa etmiyorum ki. Mübareze etmiyorum ama o adam bana ilişiyor. Üstadı mesela tenkit ediyor. Veya da Nur Talebe tenkit ediyor. Ben mübareze etmiyorum, o şey yapıyor. Ne yapacağız? Yani yapacağı şey şuymuş. Demek o kusuru üstümüze almak. Bak, mübareze etmemek için, münazara olmaması için. Evet benim hatalarım var ama benim hatalarım, kusurlarım benim neşrettiğim hakikatlere da sirayet etmez. Hatta Üstad Hazretleri benim de binlerce hatam var diyor. Onlar sen söylediğin ne ki diyor. Yani ta ki o zaman mübaraze ve münazaranın önüne atmış oluyor, kesilmiş oluyor. Demek birincisi ehli iman demek ki kardeşimizdir. İmanı varsa kardeşimizdir. O zaman biz ona ne yapamayız? Münazara ve münakaşa edemeyiz herhalde bu şartlar içerisinde. İkincisi, hatta adam düşmanca davranıyor. Bırak tenkit etmeyi, tenkidin daha ilerisi. Adam düşmanca davranıyor. Ne yapacağız? Daha müthiş düşmanlar olduğu için, yılanlar olduğu için, yine imanı olduğu için ne yapacağız? Bir de münakaşa münazara edilmeyecek. Bak daha şiddetlisi. Yapacak şey nedir? Elimizde nur var. Nur ışığıyla okşar, elimizde topuz yok. Demek ki hakikati göstermeye çalışmak. Yani tenkit ettiği noktalar neyse onlara ait demek hakikatleri göstermeye çalışmak. Ama hiçbir zaman demek siyasete ait, dünyaya ait şeylere münakaşaya girmemek. Hücum edenler, tenkit edenler, hatta düşmanlık besleyenler, Diyanet dairesinde ise, ehli ilimse, ehli imansa onlar kitabımız böyle. Hatta imanı var ama fırakı dalleden. Onlarla bir münakaşaya girmemek. Hatta imanı var, Allah'a iman ediyor, ahirete iman ediyor ama Hristiyan. Onlarla bile münakaşaya girmemek. Münazaraya girmemek. O acayip bir şey düstur yani bu. Ta ki alem İslam'da Risale-i Nur'un intişarına karşı maniler ne yapmasın? Çıkmasın. Hatta adam bidayı işliyor. O zaman mesela cumalara, bida olan yerlere girmeyiniz. Üstad Hazretleri onu söylemiş. İştirak etmeyebilirsin, cemaate gitmeyebilirsin, camiye gitmeyebilirsin. Ama onlarla demek uğraşmamak. Demek ki tenkit etmemek. Ya sen bida olan yerlere nasıl gidiyorsun, nasıl gidiyorsun, nasıl bunu işliyorsun diye demek onlarla uğraşmamak. Delil olarak da Üstad Hazretleri Selefi Salihinden demek ki adam zalim, Yezid Velid, o sahabeler arkasında namaz kılmışlar. Ya o zaman bid'a olan yerlere girmişler, zalim olan yerlere girmişler, arkasında namaz bile kılmışlar. O zaman Bize bırakıyor. Girmeyebilirsin. Girmesen de yine tenkit etmeyeceksin. Ta ki Risale-i Nur'un intişarına karşı maniler çıkmasın. Risale-i Nur'un intişarına karşı maniler bir de nerede çıkıyor? Bugünkü okuduğumuz mevzuda çıkıyor. Yani cesaretten çıkıyor. Çok cesur olunca <laughs> uğraşıyoruz. Sonuna kadar götürüyoruz yani. Halbuki cesur olmak ne yapmaya getirecek? Demek ki karşıdan gelen hücumlara karşı metanetli olmayı getirecek. Sebat etmeyi getirecek. Cesur olmak beraber hizmet ettiği kişilere de cesaretlenmeyi getirecek. Yoksa cesur olmak onlarla uğraşmak, mücadele etmeyi getirmeyecek. Yani hayat-ı içtimaide maniler çıkmasından bir sebebi de neymiş? Bizim yani cesaretimizi yanlış yerde kullanmakmış. O da cesaret yanlış yerde kullanıp da Süfyan'la, Deccal'la demek ki ehli hocaların cumalarıyla, cemaatlerle uğraşırsak o zaman çok hizmette ne olur? Maniler çıkıyor. Bu da önemli noktaymış. Yani iki şeyin birbirine çok kuvvetli münasebet var. Bir mani demek hariçten geliyor. Bir mani bizim şahsi cesaretimizden demek ki çıkabiliyor. O zaman bu manileri aşıp Risale-i Nur'un intişarına mani çıkmaması için gayret göstermek lazım inşallah. Allah rızası için El Fatiha.